Hayatın aşk şarabına daldım bir zaman. Tadımlıktı sunulan tüm ikramlar. Ve hep tadımlıktı sonunu görmek istediğim düzlüğe çıkan tüm yollar. Ne kadar koştuysam inandığım zaman dilimlerine, geri döndüm kat ettiğim tüm yolları. En güzel yerlerinde en acımasız haliyle sonlandı hikayelerim. Yarım yaşamlara tanık oldum. Ziline basıp kaçtı haylaz çocuklar yüreğimin. Hem de en vakitsiz zamanlarında gecenin. Bu sonbaharın yaprakları da soldu avuçlarımda. Çektim fişini hayatın bir süre. Ağır geldi faturası. Yetmedi yüreğimin bütçesi ödemeye bedelleri. Tadımlık imkanlara kapandı veresiye defteri benliğimin. Yitirdi anlamını yazılan tüm şarkılar. Anlamını yitirdi aklımın almadığı tüm anlamsızlıklar.